Evet.
Sabri ile ikisi. Paso dolap dönüyordu ben. Evde benim dolap eksik yatak odasında bir de mutfakta. Dolap istiyorum. Bu dolabı Fenerliler mi Galatasaraylılar mı gönderecek? Her taraf dolap dolu. Herkes dolaptan bahsediyor. Bir dolap dönüyor ama ne dolabı dönüyor? İki hafta evvel de Galatasaraylılar dolap döndürüyordu Gökmen, hatırlıyorsun değil mi? Ünal Aysal, Ali Dürüst, Sabri. Hatta Sabri ceza yedi dolaptan. Şimdi aynı dolap Fenerliler. Bu ne dolapmış? Bu ne dönme dolap mı bu?
Aynen.
Yoksa yatak odası dolabı mı?
Fener, Fenerliler diyorsun.
Mutfak dolabı mı?
Ne Fenerliler abi?
Dönme dolap abi.
Tamamen şu anda Aykut'un açıklamaları, basındaki oynanan futbolu anlatımı. Ya bizim gözlerimize perde indi, biz yanlış görmüyoruz maçları.
Abi.
Yorumlayamıyoruz. Abi hak- hakikaten tuhaflık var abi burada. Bir, çok önemli bir kulübün, bir takımın hocası bir futbol anlatıyor. Zannedersiniz ki abi Barcelona filandan bahseder gibi bir, çok iyi top oynadık diyor. Ya Allah aşkına hadi ben yanlış görmüş olabilirim. Siz de mi abi yanlış gördünüz? Ben Fenerbahçe'nin son senelerde bu kadar verimsiz, bu kadar kötü, bu kadar yürüyerek ilk yarı itibariyle inanılmaz derecede,
Hayır. Hiçbirisi değil. Aciz.
o kadar söylemek istemiyorum. Ama pardon abi, söylenecek laf bulamıyorum. Aykut'un bu açıklamasını bence yorum yapmak fazla lüks olur. Çocuğun kafasını karıştırıyoruz biz. Biz burada bir şeyler anlatırken o tam tersini söylüyor. Herhalde kafasından geçirdiğini olsa da olmasa da ifade etmeye çalışıyor. İnşallah biz yanılmış oluruz abi Perşembe günkü maç için.
İki tane iki tane boksör ringte kavga ediyorlar. Birinci round, ikinci round falan devamlı bir tanesi dayak yiyor. Dayak yiyenin köşesine geldiği zaman antrenör böyle aslanım benim ve çok iyisin diyor. Koçum benim, bu maçı kazanacaksın. Neyse işte devamlı dayak yiyor ama ağız burun dağılmış artık. Son roundlara falan geliyor işte. İki round falan kalıyor. Kenara geliyor yine. Düştü düşecek. Ağzı burnu kan, kanravan içinde böyle hocası böyle yapıyor. Hadi koçum bak şerefsizin bu maçı kazanacaksın sen falan diyor. Hoca tamam maçı kazanacağım kazanacağım da beni kim dövüyor diyor ya. Anladın mı? Bunu, buna benziyor bu da yani.
Bak Gençler Birliği Teknik Direktörü Cibi denen futbolcuyu soktu. Sonra yirmi dakika sonra çıkardı değil mi?
on dakika sonra çıkarmış hocam.
Ya.
on beş dakika sonra.
Yok tam. Bir dakika söyleyeyim tam.
Acaba sakatlandı mı yoksa dediğini yapmadı mı? Acaba sakatlandı mı yoksa dediğini yapmadı mı?
Ama o surat yani çıkış hali Jimmy'nin fırçayı yemiş yani.
Çıkış sakattı. Tabii. Evet. Formayı formayı çıkarttı.
Bir şeyleri yapmamış yani.
Demek ki adam takımına hakim.
Ve iki sıfır öndeyken yapıyor bunu.
iki sıfır öndeki. Demek ki takımına hakim.
Yok elli yedide girmiş, seksen ikide çıkmış.